Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sormuş. Ne olacak bu dolar? kırk lira bekleyenler otuz sekiz lira bekliyoruz demişler yıl sonunda. Bu sefer eleştirmeyeceğim bu beklentiyi. Çünkü diyorlar ki yani Mehmet Şimşek olduğu sürece, bu kafa olduğu sürece doları baskılarlar. Her ne olursa olsun doları da otuz sekiz lira, ona rağmen otuz sekiz lira civarında tutarlar. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Ama bedelini iki bin yirmi dörtte ödemezsin, iki bin yirmi beşte ödersin, onu bir kenara koyuyorum. Yıl sonu enflasyon beklentisi sorulmuş bu arkadaşlara, yüzde kırk üç demişler. yüzde yetmişe çıkacak, oradan yüzde kırk üçe inecek. Neyle? Baz etkisiyle, tuz etkisiyle göreceğiz. Ne diyorsun abi?
Bir kere şu sorudan başlayayım. Dolar ne olacak? Doğru bir soru değil. Doları otuz ikilerde tutmak için harcadığım paranın, nereden bilmiyoruz kaynak, faturası ekonomiye ne olacak diye bir kere doğru soruyu buradan sormak lazım. Çünkü o gelecek kurun diyelim ki otuz iki otuz sekiz oldu ya, normal akışı içerisinde senin üzerine vereceği yıpranmadan uzun bir süre otuz ikide baskılamaya çalıştığın için para yakıyorsun çünkü bunun için. Onun faturası otuz sekiz olduğundan daha şiddetli olacak. Hani TÜİK hatırlar bunu, hissedilen enflasyon, açıklanan enflasyon gibi. Hissettiğim biraz daha ağır olacak. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hislerin coşacak biraz. Bence asıl tedirgin edici olan bu. otuz iki otuz sekiz olur. Abi bugün zaten yüzde altmış sekiz şöyle bir hesap içerisindeler Selçuk. Biz enflasyonu baz etkisiyle düşüreceğiz. Bu arada F E D faiz indirecek, dünyada ekonomi hareketlenecek, ihracat gelirlerimiz artacak. Orada para da gelirse mükemmel. Doları bastığımız kadar üzerimizdeki o faturayı artacağız. Böylece Türkiye'de para gelecek. Dolar baskılanmaktan çıkıp doğal olarak para geldiği için o seviyelerde kalacak. Bütün bu baskılamanın neticesinde dolar da enflasyon üzerine etki etmeyecek. Yine de otuz ikiden otuz sekize çıkınca nasıl etmiyor onu da bilmiyorum. Ve biz enflasyon meselesini çözeceğiz. Biz enflasyon meselesini çözdüğümüz için, yani enflasyon yüzde kırk üçe düştüğü için insanlar da nefes alacak. Arkadaşım minik bir sorun var abi. yetmiş beşten kırk üçe düştüğünde zenginleşmiyorsun. Olsa bile diyorum. Yediğin dayak yetmiş beşken kırk üç yemeye devam ediyorsun demektir. Baba on bin lira on yedi bin lira. Ben nasıl çıkacağım? O yüzden bir kere dünyadaki o ötelemeler hesabı bozuyor. <laughs> Ayrıca faiz indirseler de bilanço sıkılığı devam edeceği için orada çok ciddi bir hesap hatası yaptılar. Buraya para gelmeyecek. Neyse hadi geçtim onu. Maaş artışları ne olacak? Yani bizim bütçemizi alt üst edeceği söylenen. Bu meseleyi muhtemelen bir buçuk ay daha konuşmaya devam edeceğiz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde yine bir açıklama yaptı. Asgari ücrete zam yok. Emekli maaşlarına da sadece enflasyon farkı vereceğiz dedi. Algı yaratmaya çalışıyorlar. Hatırlıyor musun? Mehmet Şimşek ne demişti? İkna etmemiz lazım. Algı yaratmayı bir kenara bırak. Bu iş dozunu arttırarak Haziran'a kadar, Haziran'ın sonuna kadar devam edecek bu talep. Muhtemelen Haziran enflasyonu, yani Temmuz başında açıklanacak olan, istedikleri seviyelerde gelmezse de onu bekliyorlar bence. Gelirse sıkıntı yok, yürütürüz. Gelmezse mecburen zam yapacaklar.
bir Temmuz'dan itibaren geçerli olmak üzere.
Zam zaten yapacağız diyorlar canım. Enflasyon oranında zam yapılacak abi. Yani yüzde yirmi beş, otuz.
Enflasyon farkı o. Ben artıştan bahsediyorum. on bin liraya on ikinci ayın sonunu gösteremezsin insanlara.
Hayır, on bin liraya göstermeyecekler. Zaten şunu yapacaklar.
Ne olacak abi ya on bir on iki, on yedi bine diyeyim hadi.
Yüzde, yüzde, yüz, yüzde yirmi beş hesaplanıyor abi.
Asgari ücret diyeyim.
Haziran'a kadar yüzde yirmi beşlik bir enflasyon farkı olur diye hesaplıyorlar. Yüzde otuza tamamlayacaklar onu. Yüzde otuzluk farkla on bin lira on üç bin lira olacak. Hesap bu.
Olmaz. Çünkü onu sekiz bin kök maaşa yapacaklar.
Sonra da yok, bu, bu, bu şekilde yapacaklarmış. Bu şu anda pişiriliyor.
Evet.
Evet, pişiriliyor. Haklısın bu arada. Haksızsın demiyorum abi ama orada konuşulanı anlatıyorum ben sana.
Tabii tabii tabii.
O on üç bin olacakmış. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı da bin lirada alın ben size seyyanen zam yapıyorum diyecekmiş. on dört bin liraya bu işi bağlayacaklarmış abi. Yüzde kırk zam yaptık. Daha ne istiyorsunuz? Ama kaçırılan nokta şu. Yüzdelerin bir kıymeti harbiyesi kalmadı. Yüzdelerin bir önemi yok emekli için. Yüzdelerin bir önemi yok asgari ücretli için. Hatta yüzdelerin bir önemi yok memur için.
İşveren için de kalmadı.
İşveren için de yüzdelerin bir önemi kalmadı. Asgari ücretin bugün en kötü altmış bin lira hesaplanarak iki kişinin asgari ücretli çalıştığı düşünülerek otuz bin lira seviyelerine yükseltilmesi gerekiyor. Ama otuz bin liraya da altmış bin lira işvereni şu anda batırıyor abi. Ya da kayıt dışına sürüklüyor. Öyle ya da.
yirmi beş bin lira da batırır.
Tabii. O zaman ne yapacaksın abi? Devlet olarak bunun sorumlusu sensin ya. Bu duruma adamı sen getirdin aslında yanlış enflasyon açıklayarak. İşveren de sen bu, bu tarafa sürükledin. Şimdi adama diyorsun ki aniden zam yap. Yapamaz.
Abi hokus pokusla yetmiş puan enflasyonu yok ettiler üretici fiyatlarında.
Evet. O zaman ne yapacaksın kardeşim? İşverene de destek vereceksin. Maaş desteği vermek zorundasın. Yani adama diyeceksin ki gerekiyorsa tamam abi senin vereceğin maaş on yedi binde kalacak. Hadi brütüyle birlikte şu anda yirmi beş binse yirmi beş binde kalacak. Biz buna dokunmuyoruz. Geri kalanın tamamını devlet olarak biz destekleyeceğiz diyeceksin gerekiyorsa. Bu kötü niyetli işvereni işine gelebilir. Ayrı mesele ama genel olarak insanların batmamasını sağlarsın. Şimdi bunu yapar mı Mehmet Şimşek? Yapmaz abi. Mehmet Şimşek'in politikasında bu yok.
Yapamaz.
Emekliye zam yok.
Niye yapamayacağını söyleyeyim sana.
Yapmaz.
Yapamazsın. Şu, şu anda yapamazsın. Çünkü bunu yapıyor olman için, bu arada yapılmalı. Kastettiğim o değil. Bunu yapıyor olabilmen için senin önce bir ekonomi programının olması lazım. Yani bunu bir planın parçası olarak yapman lazım. Sen rakam tutturmaya çalışıyorsun. O yüzden yapamazsın. Yani senin bir ayakları yere basan, olası sapmaları hesaplanmış, bir projeksiyonu olan bir ekonomi programın yok. Yapamazsın. Senin bütün davan enflasyon kaç olacak? Dolarda kaçta duracağız? Faiz ne olacak? Bu üçü üzerine kurgulanmış Ve bu üçünün makul seviyelere getirilmesiyle yurt dışından kaynak temini temennisine dayanmış bir eylem planı var. Ortada bir ekonomi politikası yok. Senin dediğin şeyi bir programın parçası olarak yaparsın. Mesela dersin ki iki sene içerisinde bende böyle bir tahribat olacak ama bu program iki sene sonra öyle bir çıktı verir ki ben o tahribatı absorbe ederim kardeşim. Mesele böyle hesaplanır. Bizde ver ya da verme politikası var.
Tabii ki öyle. Örnek ekonomiler de var. Brezilya ekonomi politikaları geliştirerek işin içinden çıktılar ve tarım politikalarını öncelikle ön plana çıkarttılar. Tarıma entegre sanayi politikalarıyla ön plana çıktılar. Aynı bizim yirmi sekiz otuz sekiz aralığında yaptığımız gibi. Enflasyonu tasarruf yaparak düşüremezsiniz arkadaşlar. Enflasyonu insanların maaşını kısarak düşüremezsiniz arkadaşlar. Enflasyonu insanların maaşını arttırarak düşürebilirsiniz ama. Çok garip bir şey söylüyorum. Kabul edilemez bir şey gibi görünüyor size ama hayır. İnsanların maaşını arttırarak enflasyonu düşürebilirsiniz. En son Amerika örneği ve Avrupa örneğinde de bunu görüyorsunuz. Hane halkına bir yığın para enjekte etmelerine rağmen enflasyonu düşürdü. Gerçekten kendi kaynaklarını üretirsin, gereksiz vergilerin tamamını kaldırırsın. Bu sayede aslında kayıt dışını önleyerek vergi gelirlerini de arttırırsın. Doğru düzgün yatırımcının ülkeye gelmesini de sağlarsın. Ülkeye oluk oluk para akıyor. Evet akıyor arkadaşlar. Ülkeye oluk oluk para akıyor şu an. Ne parası akıyor? Söyleyeyim mi size? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası açıkladı. Vadesine bir yıl veya daha az kalmış kısa vadeli dış borç stoku Mart ayında iki yüz otuz iki milyar dolar oldu. Bir önceki iki yüz yirmi yedi buçuk milyar dolar. Türkiye'ye giren para tamamen tefeci parası kardeşim.
Kısa vadeli ihtiyaç parası. O para girdiyse yapılandırma parası da olabilir bu. Yani borcunu öteleyip o ötelemenin faizini de borç yazıp aslında borcunun arttığı ama bugün ödeme yapmaktan kurtulduğum bir para da olabilir. Onu da bilmiyoruz. Tıpkı yapılandırılan kredilerin eski krediyi kapatıp yeni krediyi de sana yeni kredi gibi istatistiklere geçirmesi gibi bir durum da olabilir. Bak bunu bilmiyoruz. Gerçekten öyle bir para kasaya girdi mi sanayicide veya reel sektörde onu da bilmiyoruz. Bugün para ödemekten kurtulur. Daha çok şöyle diyeyim, tefeciye gittiğinde ödeme gücün yoktur ya.
Evet.
Abi bana bir ay daha ver dersin. Tamam yeni faiz oranı yazalım der gibi. Bu da olabilir. Olmayabilir de ama bilmiyoruz.
Olmadığını kabul edelim. Bu beş milyar doların tamamının girdiğini kabul edelim. İyi bir şey mi bu?
Hayır, yine kısa vadeli, yine sıkıntı. Yani o kadar süre içerisinde o parayı takla attırıp ödeme yapabilecek seviyeye getiremezsin. Can havliyle alınmış paralar olduğunu görüyoruz. Eğer nakit geldiyse bile. Bu dediğim gibi bana sanki yapılandırma gibi geliyor. Çünkü gayrimenkul üzerinden uluslararası doğrudan yatırımları baktığımızda Türkiye'ye yurt dışından gelen yatırımcı azalmış. Fakat Türkiye'den yurt dışına gayrimenkul alarak gitmiş yatırımcı miktarı önemli ölçüde artmış. Millet Burada içteki parayı götürürken bu para geliyor mudur bilmiyorum.
Genç nüfusun toplam nüfusa oranını açıklıyor TÜİK. En çok övündüğümüz konulardan birisi biliyorsun. Genç nüfusumuz yüksek, işte büyük bir potansiyelimiz var falan filan diyorduk ya. O oran yüzde on beş nokta bire gerilemiş. Toplam nüfus içerisindeki gençlerin payı yüzde on beş nokta bire gerilemiş abi. iki bin otuzda on dört nokta altıya gerilemesi, iki bin kırkta da on üç nokta dörde gerilemesi bekleniyor. Nasıl?
Aslında hani buna bir başka veriyi de paylaşarak açılım sağlayayım. Şu anda Türkiye'nin yaş ortalaması otuz bir buçuk. on sene sonra da yaklaşık kırk bir ortalamalı bir ülke haline geleceğiz. Şimdi bu bir taraftan tehlike gibi gözükebilir. Öbür taraftan da sana ev ödevi verir nitelikte.
Hı hı.
Yani diyor ki senin bu önümüzdeki on yılı o kadar iyi değerlendirmen lazım ki kırk bir yaş ortalamasına geldiğinde katma değerli üretim yapan, fikri mülkiyetlerden para kazanan, yaptığı üretimi niye yaptığını bilip aslında istihdamı niteliğe kaydırmış, burada otomasyonu devreye almış bir yapıya bürünmen ve yine eğitim sistemini bugünden doğru düzgün hale getirip on yıl sonra belli bir noktaya gelecek kişilerini yeni ekonominin kurallarına göre eğitmen gereken bir fotoğrafla karşı karşıyasın diyor. Fakat bizim daha büyük bir açmazımız var Selçuk. Şimdi sen yüzde on beş virgül bire düşmüş diyorsun TÜİK'in rakamı. yüzde on beş virgül bir ile ne yapıyorsun diye sorarlar. Yani Sayın Cumhurbaşkanı daha önce biliyorsun üçte yetmez beş tane falan dediler. Kriterlerinde artık çamaşır makinesi var ki eskiden de vardı ama neyse. Çamaşır makinesi var, buzdolabı var. O yüzden üç çocuk da yetmez beş çocuk yapın diye anlatmaya devam ederken demografik olarak bu arada doğru aması var. Yani kalabalıkla insan kaynağının farkını bilmeyen bir bakış açısı olduğu için aksine doğru kurgulamadığın sürece artan nüfusun, hele ki artan genç nüfusun sende sosyal sıkıntılara veya iktisadi problemlere neden olabilecek bir başlık olduğunun farkında değilsin. Genellikle ülkelerin nüfusunu veya kaderini zannedildiği gibi milyonlarca genç belirlemez. Milyonlarca orta yaşlı da belirlemez. Hepsinin paçalından oluşan yüzde bir, bir buçukluk bir nüfus belirler. Sen o yüzde bir, bir buçukluk nüfusa ne yapıyorsun? Bu önemli. Ben söyleyeyim, gidersen git diyorsun. Şimdi sen onlara gidersen git dediğin sürece geri kalan nüfusunun yüzde on beşinin genç olması, yüzde ellisinin genç olması bir anlam ifade etmiyor. Çünkü sen değer e, yaratabilecek nüfusunu kaybediyorsun demektir. Evet, demografik olarak hızla yaşlanan bir toplum olduğumuzu net görüyoruz zaten. Türkiye için herkesten daha bela, biliyor musun bu? <laughs> Niye? Çünkü biz tüketim ekonomisiyiz. Bir türlü üretim ekonomisine geçmedik. Buradaki genç nüfustaki azalma senin daha az tüketeceğini, Sayın Şimşek'ciğim, ithalattan vergi toplayamayacağını, içerideki hacimden vergi toplayamayacağını, insanların tüketmek için mesela kredi almakla ilgili iştahlarının bundan on sene sonra daha az olacağını anlatıyor. Yani diyor ki sana arkadaş, Dolarla, enflasyonla ilgilendiğin kadar ülkenin ekonomisiyle de ilgilen. Çünkü on sene sonra daha tüketen bir toplum olacağına göre on sene sonra bugünkünden çok daha katma değerli üreten bir ülke olma ihtiyacı var. Ama kime anlatıyorsun abi? Bu rakamlar ortaya çıktığında işte yüzde on beş nüfusumuz var. Aa, on dörde düşüyor. beş çocuk yapın, üç çocuk yapın. Niye? Bu yok. Aynı dili konuşamıyoruz. Ortadaki istatistiği sadece bir övünme ya da yerinme vesilesi yapacak çapta bir siyasi yaklaşımla bu meseleleri konuşamıyorsun ki. Halbuki senin verdiğin, yani daha doğrusu TÜİK'in verdiği ve senin paylaştığın rakamlar diyor ki ey Türkiye, ey Türkiye, ders çalış, ders çalışman gerekiyor. Çok kritik bir on yılı yaşayacaksın ve bu on yılda kimin seccadeye bastığıyla ilgilenmeyeceksin. Elon Musk gibi Mars'ta su aracını yürütmekle ilgileneceksin diyor. Ama sen seninle hiç ilgisi olmayan Eurovision'daki yarışmacıyla ilgileniyorsan on beş, on dört olmuş, yirmi beş olmuş çok bir anlam ifade etmiyor. Sadece rakam oluyor Selçuk. Bir cümle daha ekleyeyim buna. Almanya e, sosyal güvenlik sistemini idame ettirip emeklilerine para ödeyebilmek için ihtiyaç duyduğu genç bir çalışan için göçmen yasasını değiştirdi. Türkiye'ye özel yasa yapmış gibiler. Gelin diyor. Yani siz burada çalışın, sizin hayatınızı idame ettirin, para da kazanın ama bu arada da sigorta sistemine doğal olarak prim üretin, benim de emeklime para ödeyebileyim. Fakat bunu açın camları doğalgaz bulduk diye yapmıyor. <laughs> Veya açın kapıları arkadaşlar genç lazım bize diye yapmıyor. Nokta nokta tek tek mülakatla Suriyeli seçtiler burada. Nitelikli Suriyelilerin hepsini, ya bu Suriyeli olur, Afgan olur. Ee, bizde en çok Suriyeli var diye Suriyeli diyorum. Türkiye'ye gelenlerin içerisinde sanıyorum Sabiha Gökçen'in orada bir otelde tek tek mülakat yaptılar ve gerçekten nitelikli olanlara davet çıkarıp ülkelerine aldılar.
Nitelik demek adamın mühendis olması, öğretmen olması, doktor olması değil tek başına.
Tesisatçı bile arıyor.
İşinde başarılı olan, toplumun dengelerini alt üst etmeyecek insanlarla birlikte olmayı tercih ediyor.
En çok aradıkları tesisatçı Selçuk.
Zaten
Hemşire, tesisatçı.
ne eğitimde ne istihdamda olan gençlerin oranını açıklıyor. iki bin yirmi üçte bu oran yüzde yirmi iki nokta beşti. Genç işsizlik yüzde on beş değil miydi abi? Bu da atıl genç işsizlik mi?
Ona, ona bakarsan yüz, yine ilk çeyrek de açıklandı. Bizim genel işsizliğimiz sekiz virgül yedi zaten. sekiz virgül yedi ama yirmi dört atıl iş gücü. üç katı ne oldu diyorsun? Yok. Doğal olarak burada da ne iş gücünde ne eğitimde olmayan ev gençleri deniliyor bunlara. Tanım bu. Gerçekten hani, e, hani eski tabir bizim toplumumuzda ev kızı derlerdi ya. Ev gençleri dışarı bile çıkamıyor çünkü öyle bir kaynağı yok. Yani orada harcayabilecek bir parası yok. İş bulmaya gidecek mecali yok. Yol parasını karşılayacak mecali yok. Okulunu bitirmiş. Eğitimlerin içerisinde okumayanlar var ama bu sadece okumayanlar olarak algılanırsa büyük hata olur. Mesela atanamayan öğretmenler eğer iş bulamıyorsa işte bu ne Eğitimde ne nüf-, e, çalışma hayatında olmayanların tarifi. Bir örnek verdim, bir kesimden bir örnek verdim. Yani bu insanlar bir şekilde bir meslek sahibi ya da işte akademik üniversiteye gitmiş, meslek lisesine gitmiş. Bir şekilde aslında yapacak iş kabiliyeti olan insanlar ama iş bulamıyorlar. Dışarı eğitimlerine devam ettirmek isteseler artık top noktaya gelmişler. Bir doktora yapması gerekir. Öyle bir şey iştahı kalmıyor zaten. Çünkü diyor ki doktora yapsam ne olacak diyor. Orada da akademik olarak da besleyemiyorsun ki. Çünkü sen kafadan rektör atıyorsun mesela. Rektör kim? Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Hesapta üniversiteler kendi içinde seçim yapıyor falan filan. Hiçbir şeye uymuyorsun ki. Çocuk diyor ki doktora yapsam ne olacak diyor. Akademisyen olsam ne olacak diyor. Doğal olarak bu, bu insanlar misalen evde oturuyorlar. Evde oturmuyor olabilir. Evde oturuyorlar. Yani aslında çalışma hayatına girebilecek Türkiye'nin aileleri üzerinden para ve zaman harcadığı, emek verdiği insanlar atıl bir biçimde bekliyor. Bunu da utanmadan atıl iş gücü diye anlatıyorlar. Dikkatinizi çekerim. Bu yüzde yirmi iki ne orada ne orada var ya, bunlar atıl iş gücünde bile yok. Onlar yok.
Ev gençleri diyorsun, beslenemiyorlar diyorsun, yemek yiyemiyorlar diyorsun. Olur mu öyle şey diyeceğim de TÜİK de senin dediğini diyor.
Aa, TÜİK'le aynı fikirde miyiz?
TÜİK de senin. Enteresan, enteresan.
<laughs> Enteresan.
iki bin on dokuz yılında gençlerde bir veya birden fazla meyve tüketimi oranını hesaplamışlar. Yani günde bir veya birden fazla herhangi bir meyveyi tüketiyor musun diye gençlere soruyorlar. iki bin on dokuzda aldıkları cevap yüzde kırk. Yani yüzde kırk oranında genç günde bir defa ya da birden fazla meyve tüketiyor. Bunun içinde erik de olabilir, kiraz da olabilir, elma da olabilir, armut da olabilir, muz da olabilir. Fark etmez. yüzde kırk oranında. iki bin yirmi iki yılına geliyoruz abi. iki bin yirmi üçü çıkartamamışlar. Muhtemelen utan-, utançlarından çıkartamamışlardır. Çünkü oran çok daha dramatik düştü bence. iki bin yirmi iki yılında bu oran yüzde yirmi sekize düşüyor. Neredeyse yarıya düşüyor abi.
kırktan.
Evet, yüzde kırktan yirmi sekize düşüyor.
kırktan değil mi?
Ha, başka bir açıdan bakarsan kırk da zaten çok düşük bir değer değil mi? Yani yüz gencin sadece kırk tanesi meyve tüketebiliyormuş her gün.
Çok.
O yüz gencin artık kırkı da tüketemiyor. Sadece yirmi sekizi günde bir meyve tüketebiliyor.
Eskiyle mukayese edemiyorsun. Çünkü eskiden bunları sadece satın alman gerekmiyordu sadece.
Eski Türkiye'de kiraz yoktu zaten. AK Parti'den sonra kiraz, elma, armut falan keşfedildi.
Tabii tabii. Kuzu da yoktu. Şimdi toptan girilen kuzular var biliyorsun.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, biz kıyma da yemezdik zaten. Mercimek yerdik onun yerine. Bir dönem onu da salçaladılar ya bize. Şimdi eskiden tabii şöyle okumak lazım. O kırkın ötesine gitmek lazım. Muhtemelen daha önceki yıllarda çok daha yüksekti. Çünkü Türkiye'nin nüfusu yüzde seksenler oranında şehirlere sıkışmamıştı.
Şehirlerin içerisinde dahi meyve ağaçları vardı. Kırsalda yaşayan nüfusumuz da olduğu için onun zaten bir satın alma yapmasına da gerek olmaksızın o meyveye ulaşma şansı vardı. Çünkü köyünde, kasabasında yaşıyordu ve orada meyve ağaçları vardı. Para ödemesi de gerekmiyordu. Modern Türkiye olunca herkesi de böyle vurut diye Marmara bölgesine sıkıştırınca, hatta nüfusun yüzde seksenini seksen beşini büyük şehirlere sıkıştırınca insanlar birincisi artık ücretsiz bir şeylere ulaşabilme şansları ortadan kalktı. Oradaki bina ihtiyacına paralel şehirlerin içerisindeki meyveler, meyve ağaçları da gitti. Filiz verirken birden inşaat filizine dönmeye başladı o e, meyve ağaçları ve tabii üstüne gelen ekonomik zorluk. Yani bugün erikten örnek vereyim. Çıkış fiyatını baz almayacağım. Şu anda satış fiyatını da baz almayacağım ama şu anda satılan fiyatlar Türkiye gibi bir tarım ülkesinde elli liradan aşağı kilosu bu sene erik yiyemeyeceğimizi gösteriyor. E tamam abi, elli liraya alırız. elli lira dediğin şey yüzde sıfır virgül beşi emekli ücretinin. Bir kilo erik.